Senin dedim melek pantolonunu ben çıkaracağım. Ben çıkaracağım. on beş bine de çıksa bana giriyor.
Oha ne diyor?
Ortada ortada. Beyler dikkatli oynayın, kaldırıyor. Ben sağdan.
Sinan Engin kaldırıyor. Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi.
Ay kafa yedi. Ananı. Lan! Lan!
Canları bir.
Ya nasıl diyor? Ya nasıl diyor? Yüz...
Altında.
Zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna, zardan düşelim be abi, sonra kalkarsın.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslanım?
İyi abi, niye sert yapıyorsun? Tamam kalkalım kalkalım da ayıp olur.
Hayır. Var mı lan canına susamış başka yiğit parçası?
Bakan bakayım.
Dikiler abi, ben dedim mi buraya bina dikin? Adam.
Şimdi ananı laciverde boyadım it oğlu it.
Bir kere bakın size bir e, küçükken bir e, enerji içeceği anımı anlatayım. Büyüdüğüm
Beş tane bulunur. Alman aslanı.
yeri falan bir ara gösteririm size. Taşları maçları koyduk işte bir ucundan bir ucuna. İşte kale yaptık kendimize. Top oynuyoruz. Böyle bir gün enerji içeceğini çok merak ediyordum. Dedim acaba böyle içince çıldırıyor musun, kanatlanıyor musun falan diye hayal ediyorum böyle küçükken. Abi aldım bunu içtim, tamam mı? Ama psikolojik abi. Kendimi deli gibi hissediyorum böyle.
Kes palavrayı, ölçüsüz atmaya başladım.
Sıkıntılı bir durum yaşadım. Orada adam mı var?
Evet. Neymiş? Ay,
Doping mi? O da düştü bu arada. Anam.
Oha ne kartı geldi.
Kafa attım lan.
Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Atarım. <laughs> Gel buraya. Oğlum gel buraya. Bunu kırmayacak mıyım ben? Ana.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
otuz kill, otuz kill, otuz bir kill.
Otuz bir.
Not anlamadım ben.
Vallahi anlayan anladı.